Değerli izleyenler, hepinize merhabalar. Yunan karşıtı haberler yaptığımız için kanalımız yoğun şekilde şikayet ediliyor. Sizlerden kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ediyoruz. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Başkan Erdoğan bunlar dürüst değil demişti. İsveç Başbakanı Andersson'dan açıklama. Değerli izleyenler, İsveç Başbakanı Magdalena Andersson, Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın İsveç ve Finlandiya için bunlar dürüst değiller, samimi değiller sözlerini değerlendirdi. İsveç'in resmi haber ajansı T T'ye açıklamalarda bulunan Andersson, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Finlandiya ve İsveç heyetlerinin Ankara'daki temasları ile ilgili görüşmeler maalesef beklenen düzeyde olmadı. Bunlar dürüst değiller, samimi değiller sözlerini değerlendirdi. Andersson, Türkiye ile çeşitli düzeylerde görüşmelere devam edeceğiz. Bunun devam eden diyalog olduğunu söyleyebilirim dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmek için Ankara'ya gidip gitmeyeceğine yönelik soruya ise Andersson, süreçte ne doğruysa onu yapacağız cevabını verdi.